Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, ben Muhammed İnce, Toronto Üniversitesi Rotman Commerce Finance and Economics bölümünün talebesiyim. Sizinle birlikte bugün borsaya bakacağız. Borsada şirket değerlendirme videolarından yapacağız. Ee, iki tane FOREX videosu çektik, onlara bakabilirsiniz. Ee, teknik analizlerde aynı teknik analizleri biz borsada da kullanabiliriz. Fakat biz şu an borsada rakamlardan ziyade şirket kalitelerine, şirketin kendisine yatırım yapılır mı? Ee, şirket acaba kaliteli bir şirket mi? Uzun vadede e, bir işe yarayacak bir şirket mi? Büyüyecek bir şirket mi? Ee, ona bakacağız. O zaman haydi girelim. Yahoo'ya girdik. Yahoo nokta com. Yahoo Finance'a basıyoruz. Aynı şey Yahoo Finance'dan My Screeners, benim tarayıcılarım kısmına basıyoruz. Benim tarayıcılarım, filtrelerim. Hatırladınız? Burada Create New Screener, yeni bir filtre oluştur, yeni bir süzgeç. Ee, şirketleri çünkü elimizle süzeceğiz diyor. Evet, açtık. Evet, bugün Türkiye'den birkaç şirkete bakabiliriz. Ee, Kanada'dan, Amerika, Türkiye'den bakalım. <laughs> Nedense iki kere şey yapmış olduk. Turkey, United States, bunu kapatıyorum. dört yüz şirket diyor. dört yüz iki tane şirket. Küçük kapasitedeki şirketler iki yüz doksan üç, e, mega cap. Hepsini aslında durun. Hepsi çıksın. E, hepsi çıksın. Sektörleri ayarlayalım. Utilities, malzeme vesaire, enerji sektörü, teknoloji. Bildiğimiz sektörlerden yapabilirsek araştırmamız e, daha net olur. Bakın seksen dört şirkete düşürdük bunu. Hangi endüstride olsunlar? Bunu seçmeyeceğim. Çünkü Türkiye piyasasına hakim değilim daha. Bir sürü şirket çıktı şimdi karşımıza. Ne yaptık? Türkiye'de utilities, yani malzeme vesaire, enerji sektörü, teknoloji sektörü ve ham madde sektörüne baktık. Ve karşımıza seksen dört tane şirket çıktı. dört yüz şirketten seksen dördü düşürdük. İşte Ereğli Demir ve Çelik Fabrikaları, Türkiye Petrol Rafineleri, İskenderun Demir ve Çelik. Ağırlıklarına bakmak istiyorum. Daha büyük bir şirketleri seçelim. Bakın market cap. Ee, aralarından en büyük şirket bu diyor. Ereğli Demir Çelik e, Fabrikalar T A S. Ereğli Çelik, evet. Close five thirty. Evet, şimdi bakalım. E, dünkü fi-, kapanış fiyatını koymuşlar buraya. sekiz seksen üçte kapanmış.
Evet, bakalım beta sıfır nokta doksan dokuz. Beta S and P beş yüzü ne kadar taklit ettiydi Ereğli Demir ve Çelik? S and P beş yüzü sıfır nokta doksan dokuz, yani resmen yüzde bir, yani birebir oranla takip ediyor. Birebir oran demek, bunu siz koronavirüs zamanında düşüyor ya her şey. Alay, alsaydınız şu an S and P beş yüz nasıl kendi haline geri geldi? Amerika ekonomisi düzeldi diyorlar ya, Amerika borsası. Bu arada Ekonomist bir ay evvel, iki ay önce bir makale koydu. Ee, e, borsa ve ekonomi farkı diye. Çünkü insanları borsanın düzelmesini ekonominin düzelmesine yoruyorlar. Tabii ki bunların hiçbir alakası yok. Yani var. Fakat derin ekonomik perspektiften bazen bir alakası olmayabilir. Hatta e, borsanın çok yükselmesi, yani kuvveti, yani kuvvetli olarak yani güç kazanması ekonomiyi kötü bile etkileyebilir. Ee, fakat S and P beş yüz dedik. Aynı şekilde Ereğli Demir ve Çelik sıfır nokta doksan dokuz resmen birebirle S and P beş yüzü taklit ediyor. Yani taklit değil, aynı oranda kıpırdıyor diyelim. E, yirmi dokuz milyon dolarlık bir e, kapasiteye sahip bir şirket. Evet. on altı nokta kırk dört, yani hisse sekiz ama on altılık bir kıymet veriyor size. Ee, bir gün, evet, dün sekiz nokta yetmiş yedi ile sekiz nokta seksen sekiz, aa, bu bugünün sekiz nokta yetmiş yedi ile sekiz nokta seksen sekiz arasında gidip gelmiş. on bir kuruş fark atmış kendisine. Ee, en fazla tabii yükseldiği, bakın on kuruş on bir kuruş farkla. Pekala elli iki hafta içinde nasıl bir şey yapmış? elli iki hafta içinde altı nokta üç ile resmen on arasında gidip gelmiş. Yani altı buçuk ile on arasında gidip gelen bir şey. Ee, bir sene içinde on dokuz milyon alıp satılıyormuş. Normalde kırk milyon alıp satılıyor. Yani şu an düşük. Belki borsa değeri düştüğü için kimse almıyordur belki şu an. Ee, yıllık hedefleri fiyatı on altıya çıkarmak, şu an sekiz nokta seksen altıdalar. Ve hiçbir haber var mı bakalım aşağıda? Ee, hiçbir haber yok. Hayır. Bunlar sadece kimi neyi açıklamışlar bakalım bir. Ee, Ereğli, ha. Tam basın toplantıları vesaire falan filan olmuş galiba. Şimdi bunun tablosunu bir açalım. Şablon, tablo. Full screen. Evet. Şunu bir şöyle yapalım. Süper. Şimdi ilk başta şuna ben e, bir aylık bakmak istiyorum. Yok. Şöyle yapalım ilk başta. E, line değil, candle. Bunları koyalım.
Aylığı, günlüğü bir aylığa çevirelim. Tamam. Süper. Şöyle iki bin on dokuz, iki bin on altıları da görüyorum. Yani bu şirket ne yapmış önceden. Bakın iki bin on üçlerde vesaire bunlar önceden ee, düşük bir şirket. iki bin on dört e, yedinci ayında dört dolar, dört lirayı vuruyorlar. dört doları. on bir dolara çıkıyor şirket. Bakın gördüğünüz gibi on bire düşüyor. Şu an ne olduğuna bakmak istiyorum şirkette. Ha. Evet, son birkaç sene evvel yaşadığı doruk nokta on iki liraya bile, on iki lira civarına falan çıkmış. on ikiye çıkmış. Şu an ne kadar da sekiz dolar. Mesela ben bunu alır mıydım? Uzun vadeli bir yatırım için? Hayır. Ee, Warren Buffett diye bir adam var, meşhur biliyorsunuz. Borsa yatırımcısı. Uzun vadeli yatırımların taraftarı o. Uzun vadeli yatırımlarda böyle bir şirkete tabii ki de paranızı koymazsınız. Çünkü uzun vadede bu şirketin artacağı yok. Mesela çünkü biz ne iki bin on beşlerdeyiz ne iki bin on altılardayız. Şöyle bir stabil bir büyüme hareketi de göremiyoruz. Bakın burada e, klasik bir büyüme hareketi var. Klasik bir büyüme hareketi nedir? Şu zikzakları yukarı doğru çıkarken çekmek. Biz buna elevator movement, yani adeta bir merdiven gibi diyoruz. Bir adım aşağı, üç adım yukarı, bir adım aşağı böyle vesaire. Yani net bir düşüş de değil, net bir çıkış da değil. Ama koronavirüsünden dolayı çakıldığını görüyoruz burada. Nitekim birebir gidiyor şeyle. S and P beş yüzde birebir gittiği için Mart ayında, Mart on altı bakın düşüyor. Zaten düşme hareketindeymiş. Suni bir yükseliş yapıyor. Pat diye düşüyor. Fakat kendisini hemen topluyor. Yani düşüp kalkmalara rağmen kendisini topluyor. Ama ben böyle bir şeyi paramı yatırır mıydım? Bir aylık, iki aylık. Tam olarak yatırmazdım belki. Çünkü e, devamlı bir büyüme yok. Şu, şu hareketi görmek biraz e, zararlı. Şu çok tehlikeli bir şey. E, gerçek ne oldu ya tabloya? Bir aylık, tamam. E, evet, bu gerçekten tehlikeli bir hareket. Bakın Ağustos ayında büyüyor. Ama Eylül ayında düşüyor. Bakın şu şunları biz hesaplayamıyoruz. Gündelik alım satımı zaten az. Çünkü on kuruş farkla oynamış. Bakın gündelik alım satım derseniz yani gündelikte e, gündelikte yetmiş yedi ile seksen sekiz arasında gidip gelmiş. Biz bunun şeyine bakalım. E, historic data, tarihi olarak ne yaptığına bakalım. Tarihi olarak bakın historic data. Dün. Bugün ayın yirmi yedisi, bakın yirmi altısına bakıyorum.
Open sekiz nokta yetmiş dört ile açıyor. sekiz nokta seksen altıya çıkıyor. Yani çıktığı en yüksek. Düştüğü en düşük sekiz nokta seksen dokuz. Tamam mı? Ee, on altı on yedi kuruşluk bir fark yapıyor. on yedi kuruşluk bir fark nedir biliyor musunuz? Bir gün içinde alım satımda. Hadi bunu hesaplayalım. Bakın hesap makinemi açtım burada ben. Ee, on yedi kuruşluk bir fark. Ee, önceki fiyatı ne bu arada, buna da tespit edeyim. Ee, ayın on altısı önceki fiyatı, e, en düşük fiyat kaç? sekiz nokta altmış dokuz. Tamam. Ee, sekiz nokta altmış dokuz sıfır nokta on yedi sekiz altmış dokuz çarpı yüz yüzde bir nokta doksan beşlik bir büyüme. Yani yüzde bir nokta doksan beşlik bir büyüme. Şu rakam e, bir nokta doksan beş diyelim. bir nokta doksan beş. bir nokta doksan beşlik büyüme şu manaya geliyor. on bin dolar koysanız bir gün içinde, tabi bu en düşükte tutup en yukarıda satma ihtimaliyle. Ee, bunu çarpsanız ne ile? Ee, doksan beş altı yüz doksan beş, yüz doksan beş dolar kazanırsınız. Tabi bu size karlı geliyor. Bir gün içinde yüz doksan beş dolar kazandım diye geliyor. Fakat bir gün içinde bunu yakalayabilecek miydiniz? Soru bu. Ee, ve aslında karlı bir yatırım da değil. Bir gün içinde bunu alıp yüz doksan altı dolar yapmak. Çünkü bir gün içinde otuz kuruş fark, kırk kuruş fark atan küçük firmalar var. Nitekim onlar yüzde ellilik büyüme kaydediyor. Yani beş bin dolar direkt. Ondan dolayı biz oturup şirket analizi yapıyoruz. Kısa vadede neyi alalım, uzun vadede neyi alalım. Yani bu ne uzun vadede alınır, ne kısa vadede alınır. Bu biraz daha beklemelik bir şirket. Bekliyorsun, ne olacağına bakıyorsun bu şirkete. Ya gerçekten bu şirketin iç dinamiğini bilmeniz gerekiyor bu yatırım yapmak için. Şirketin şayet iç dinamiğini biliyorsanız o zaman yatırımı zaten yapabilirsiniz. Bakın Ereğli Demir Çelik, gidiyorum geri. Ee, ben bu ismi direkt Google'a koyacağım bakın. Ereğli search Google. Ereğli Demir ve Çelik Fabrikaları. Evet. Evet diyor. Bloomberg'den de açalım aynısını. Yani oturup şirketi tabii okuyacaksınız. Nedir, kim değildir. Bakın burada executives, baştaki kişileri yazıyor. Board members kimler varmış? Bunları yazıyor burada. Ee, Demir Döküm Sanayi galiba bunlar. Bakın adres, telefon numarası. on bir bin kişi çalışıyor. Siteleri burada. iki bin on üçte açılmış bir şirket. Zaten iki bin on üçte bulunuyor. Ee, siteleri de bu. Giriyorsunuz, bir bir araştırıyorsunuz. Gelecek çelikten gelecek. Ee, değişik bir mottoları varmış. Ee, elli beş yıldır çeliği hayat bulduğu yer. Küresel ölçekli üretim gücü.
Sürdürülebilirlik. Tabii ki de unutmayın bunlar e, demir döküm sanayi fa- farklı bir şey. Eğer bu sektöre hakimseniz bu sektöre yatırımı yapın. Zaten bundan dolayı dedim ya, sektör analizi yapıyoruz. Ben bunu şimdi açtım. Sizinle sadece şu basit kısmı inceledik. Yani bu benim yapabildiğim kadarıyla sizin bu tarafı çok hafif bir şekilde sadece e, buzlu bir camın ardından baktık diyeyim. Çünkü bir, bu şirketin ne iş yaptığını bilmiyoruz. Bu size kriter olsun. Bakın ben buraya o zaman en iyisi şöyle bir şey yapalım. Ee, neden yanlış yazdık bilmiyorum. Ben şuraya sizin için bir kriter yazayım o zaman. Şöyle kriter bir. Ne iş yapıyor? Bu şirket ne iş yapıyor? iki. Nasıl para kazanıyor? Şimdi ben bunun için diyorum nasıl para kazanıyor. Çünkü Tesla alıyorsunuz. Ben size Tesla'nın nasıl para aldığını, kazandığını söyleyebilirim. Veyahut bir maden şirketi veyahut uçak firması nasıl size para kazandırdığını söyleyebilirim. Yani hisse yedi dolardan on beş dolara çıkması e, nasıl oluyor? Yani bu değeri nasıl kattı firmaya? Bu cevap, bunu cevaplamanız gerekiyor. Bu şirketin geliri, sermayesi nereden geliyor? Sermaye nereden geliyor? Geliri nereden gelecek ve geliyor? Bunların hepsini bilmeniz gerekiyor bir şirkete yatırım yapmak için. Çünkü üstünkörü fiyatlara bakarak yatırım yaparsanız e, fiyat çakılınca ortada kalırsınız. Halbuki güvendiğiniz bir şirketin fiyatı çakılınca zaten alıyorsunuz siz o hisseyi, nitekim yükseleceğini zannettiğiniz için veyahut bildiğiniz için, öyle bir öngörünüz olduğu için. E, ne iş yapıyor? Nasıl para kazanıyor? Nasıl değer katıyor? Bunu bilmeniz gerekiyor. Nasıl değer katıyor? Ve en sonunda fiyatı makul mü? Fiyatın makul olup olmadığını bilmeniz gerekiyor. Çünkü bizde overvaluation ve undervaluation, yani bir şeye yüksek bir paha biçmek ve yani değerinden daha aşağı onu değerlendirmek, bunlar ikiye ayrılıyorlar. Bazen bir şirket buluyorsun, fiyatı gerçekten ucuz yaptığı şeye kıyasla. Mesela elektrikli araba şirketi buluyorsun bir tane, on dolara satılıyor. Allah Allah. Bakıyorsun rakiplerin hepsi otuz kırk dolardan. Demek ki bunun değeri daha ona verilmemiş. Bu oraya çıkacak manasına gelir. Bunlar hep analiz konuları, bunlara da bakacağız. Fakat bugün ee, Demir Ereğli Elektrik, evet, pardon, Ereğli Demir ve Çelik fabrikalarına baktık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Esen kalın. Görüşmek üzere.